Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir videoyla karşınızdayım. Sahildeki Yumurtalar adlı bir dinleme metnimiz var burada. Ama ilk önce hazırlık çalışmalarını çözeceğiz arkadaşlar. Burada sorular var ve burada da sorularının cevaplarını yazdım. Bakın şurada, şurada, burada. Aynen. Şimdi sorularını böyle hanım şöyle cevaplayalım. Su kaplumbağaları hakkında neler biliyorsunuz? Su kaplumbağaları karada da yaşayabilirler. Bence ben öyle biliyorum. Kaplumbağaların üzerindeki kabuk ne işe yarar? Üzerindeki kabuk el gibidir. Yani onları dış tehlikelerden korur. Hangi hayvanlar hem suda hem de karada yaşayabilir? Şuradan bakalım hemen. Şöyle göstereyim. Hangileri yaşar? Kaplumbağa, bir dakika. Timsah, kaplumbağalar, pelikan, kaz, penguen, ördek filan yaşar karada ve suda. Evet. Bu sorularımız bitti. Şimdi görselleri inceleyelim. Metnin konusunu tahmin ederek yazalım. Benim tahminim bu metinle ilgili dinledim. Burada bir tane şey var. Buradaki yazdığına göre anlatmayacağım. Burada çünkü yani kısa. Bir gün bir tane kaplumbağa, su kaplumbağası diyelim. Su kaplumbağası bir gün uzaklara gitmeye falan hazırlanıyormuş. Yumurtalarını kuluçkaya bırakmış. Ve uzun anlatayım. <laughs> Neydi o? Sansar ve çakal gelmiş. Bunun ayağına çelme takmış. Kaplumbağa ters düşmüş. Sonra elinde sepet olan bir çocuk gelmiş. Kaplumbağayı görünce hemen yanına gitmiş. Ve ona demiş ki ne işin var burada filan demiş. Kaplumbağa çocuğa demiş ki yardım et bana, lütfen yardım et demiş. Çocuk yardım etmeye kalkmış ve kaplumbağa çok ağırsın demiş. Yani kaplumbağaya demiş. Sonra kaplumbağa ona demiş ki beni suya it, daha rahat olur filan demiş. İşte böyle çocuk, böyle daha ilerisi var ama video uzayabilir. Şu anda 2 dakika oldu bile. Burada metinde neler olmuştu anlatabilir misin filan var. Aşağıdaki kelimeler ve kelime gruplarının anlamlarını tahmin edelim. Sahil, benim görüşüme göre tahminim kum ve denizin olduğu yer, kumsal, deniz kenarı, Çelme takmak, birine şaka amacıyla yapılan bir şaka işte. <laughs> Kızak, kaymak, kuluçkaya yatmak, yumurtalamak, <laughs> inci, değerli nesne falan. Böyle yuvarlak küre şeklinde. Buradaki yerler var. Şöyle göstereyim. Burada dinledim anladım sorularını cevaplıyorum. Az öncekileri zaten biliyorsunuz. Söyledim neler olduğunu. Burada da onların soruları var. Zaten biliyorsunuz. Sahile gelen Sansar Çakal ne yaptı? Kaplumbağanın ayağına çelme taktı. Çocuğun balıklarını alanlar kimlermiş? Sansar ve Çakal. Çocuk yumurtaları nereye koydu? Çocuk yumurtaları kuluçkaya yatmış kırlangıçların altına koydu. Sansarla Çakal yavruları korkutmak isteyince neyle karşılaştılar? Kırlangıçlar çok sinirlenmiş korkutmak istediği için sansarlar. Sinirlenip hepsi birden Sansar ve Çakal'a gagalamaya başlamış. <laughs> Ben çok şey oldum. Uzak denizlerden dönen anne kaplumbağa yavrularını sapasağlam görünce ne yaptı? Çok mutlu oldu ve çocuğa yardım eden çocuğa çok teşekkür edip getirdiği incileri çocuğa verdi. Evet, burada da diyor ki hayvanları korumak ve onların yaşamlarını devam ettirmelerini sağlamak için ne için önemlidir? Bu konudaki duygu ve düşüncelerini aşağıya yazabilir misiniz? Hayvanları korumamız gerekiyor. Çünkü hayvanları korumazsak hayatımıza devam edemeyiz arkadaşlar. Mesela çünkü hayvanlar, arı mesela soframıza bal getirir. İnek bize süt verir. Koyun hem bize kışın yelek giymek için, mont falan giymek için yün verir. Hem de bize böyle onun bir işlemleri var. Onunla işlemleri yaparak bize peynir vermemizi sağlar. Onlar işte ondan sonra işte bunlar olmasaydı, mesela tavuk olmasaydı tavuk yiyemezdik. Ondan sonra koyun olmasa koyun eti, ondan sonra yünümüz olmadığı için kışın donabilirdik. Sonra bazı hayvanlar var çok önemli. Bazı hayvanların çok da görevi yok aslında ama hayvanların değerini bilelim. Burada konuşma çizgisinin kullanımı inceleyelim var. Bunu şöyle göstereyim.
Burada işte şuradaki sahildeki yumurtalar şeyinin dinlediğimizin bunun şeyi metninin yazılışı falan. Burada koruyalım çevreyi var. Peki gelecek derse hazırlık. Atatürk'ün çocukluk anılarını araştırınız diyor. Tamam. Bunun dersi ödev veriyorum. Arkadaşlar ben de yapacağım tabii ki de. Ben yapmazsam olmaz. Ben öğrenciyim. Buraları var. Bahar geldi. Ondan sonra 5. Zaten 7. temel geçiyoruz. Milli Mücadele ve Atatürk. Evet arkadaşlar, bugünlük dersimiz bu kadardı. Dersimi beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada kaç abone olduk? 45 abone olduk. Çok sağ olun. Bay bay.